Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. onuncu sınıf kalıtım konularında cinsiyete bağlı kalıtımdaydık. Bugün cinsiyete bağlı kalıtımın ikinci videosuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız birinci videoda hemofili, renk körlüğü gibi rahatsızlıkları görmüştük. Bugün yine X kromozomu üzerinde taşınan bir başka rahatsızlıkla devam ediyoruz. Kas distrofisi diyoruz. Arkadaşlar kas distrofisi, hemofili gibi, renk körlüğü gibi karşımıza çok fazla çıkmaz. Kas distrofisi kaslarda distrofin denilen bir proteinin eksikliğinden kaynaklanır. X kromozomunun homolog olmayan kısmında çekinik bir genle taşınır. Tıpkı renk körlüğü ve hemofili gibi. Bu bireylerde kaslar gelişemez, zayıf kalır ve birey yirmili yaşlarda hayatını kaybeder. Kalıtımını soracak olurlarsa arkadaşlar genellikle sormazlar. Fakat kalıtımı renk körlüğü ve hemofili ile tamamen aynıdır. X kromozomunda taşınan bir başka rahatsızlığımız bozuk dentin hastalığı diyoruz. X kromozomunun homolog olmayan kısmında baskın bir genle taşınır diyoruz. Dikkat ederseniz şu ana kadarki bütün rahatsızlıklarımız çekinikti. Bozuk dentin hastalığı ise baskın bir hastalık. Hasta bireylerde dişteki dentin maddesi yani en dıştaki madde tam oluşamaz ve diş yapıları bireylerin çarpıktır. Dişlerin arkadaşlar konumlarından dolayı olan çarpıklıktan ziyade dişlerin yapısından kaynaklanan çarpıklıktan bahsediyoruz. Yani diş şekilleri bu bireylerde tam düzgün değildir. Arkadaşlar bozuk dentin hastalığı da yine renk körlüğü, hemofili gibi karşımıza çok fazla çıkmaz ama yine de bilmenizde fayda var. Bakın bu rahatsızlığı büyük D ile gösterdik. X üzeri büyük D, X üzeri büyük D olan bireyler bozuk dentin hastasıdır ve homozigot genotiplidir. Genotipi böyle olan bireyler bunlar da bozuk dentin hastasıdır fakat bunlar heterozigottur. Bu şekilde olan bayan bireylerse arkadaşlar tamamen sağlıklıdır. Erkek bireylere gelirsek, erkek bireylerde bir tane X kromozomu vardı. Bu X kromozomu bozuk dentin hastalığını taşırsa erkek bireyler hasta. Bu X kromozomu bu hastalığı taşımazsa bireyler sağlıklı olur. Arkadaşlar X kromozomuna bağlı rahatsızlıkları bitirdik. Şimdi Y kromozomuna geldik. Daha doğrusu Y kromozomunun X ile homolog olmayan bölgesine geldik. Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde bulunan genler babalardan sadece arkadaşlar erkek çocuklara geçer. Zaten biliyorsunuz bayanlarda Y kromozomu yok. Dolayısıyla Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınan bir rahatsızlığın bir bayanda görülme ihtimali de yok. Erkeklerde ise bu rahatsızlıklar hem baskın hem de çekinik durumda etkisini ortaya koyar. Yani bu kısımda taşınan genlerin baskın ya da çekinik olması önemli değildir. Her halükarda erkek bireyde ortaya çıkar. Nedir bu özellikler? Kulak kıllılığı gibi, balık pulluluk gibi özelliklerdir. Bakın yan taraftaki şekilde görüyorsunuz. Bu özelliği taşıyan bir babanın bütün erkek çocuklarında bu özellikler vardır. Yani kısaca bir erkek bireyde bu özelliklerden birisi varsa Bu özellikler o erkek bireyin bütün çocuklarında, bütün torunlarında, yani o sülaledeki bütün erkeklerde ortaya çıkar. Bayanlarınsa hiçbirinde bu özellikler ortaya çıkmaz. Bakın sadece erkekler etkilenir. Hasta erkekler daima hasta bir babaya sahiptir. Hasta bir bireyin bütün oğulları ise hastadır diyoruz. Arkadaşlar akraba evliliğinden kısaca bahsedeceğiz burada. Akraba evliliklerinde kalıtsal hastalıklara sebep olan alellerin bir araya gelme olasılığı arttığından kalıtsal hastalıklarında görülme olasılığı artar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Dedenizde bir rahatsızlık var, kalıtsal bir rahatsızlık. Fakat çekinik özellikte olduğu için kendisini göstermiyor. Dedenizden bu kalıtsal rahatsızlıklar amcanıza geçiyor, babanıza geçiyor, onlarda da ortaya çıkmıyor. Amcanızdan ve babanızdan bu kalıtsal hastalıklar, çekinik özellikler size ve amcanızın oğluna ya da kızına geçiyor. Amcanızın oğlu ya da kızıyla evlendiğinizde bu kalıtsal hastalığın sizin çocuğunuzda iki çekinik genin bir araya gelme olasılığı artıyor. Sizin çocuğunuz bu kalıtsal hastalığı fenotipinde gösterebilir. Bu sadece ihtimaldir. Yani akraba evliliği yapıldığında bütün çocuklar rahatsız olacak ya da rahatsız çocuklar sahibi olunacak diye bir şey yoktur. Akraba evliliği olmadan da kalıtsal hastalıklara sahip çocuklar meydana gelebilir ya da akraba evliliği yapıldığında da rahatsızlığı olmayan çocuklar da ortaya çıkabilir. Burada sadece bir riskin artmasından bahsediyoruz. Yoksa kesin hiçbir ifade kullanmıyoruz. Arkadaşlar konunun burasında biyolojik çeşitliliğe dair de birkaç şey söyleyeceğiz. Ekosistemdeki tüm canlı çeşitliliğine arkadaşlar biyolojik çeşitlilik diyoruz. Mikroorganizmalardan bitkilere, oradan hayvanlara, insanlara ne kadar canlı çeşitliliği varsa bunun toplamına biyolojik çeşitlilik diyoruz. Biyolojik çeşitlilik arkadaşlar kalıtsal ya da çevresel faktörlerle ortaya çıkabilir. Eğer kalıtsal faktörlerle ortaya çıkıyorsa buna genetik çeşitlilik diyoruz. Arkadaşlar genetik çeşitlilikten biri rekombinasyondur. Rekombinasyon ne demek? Yeni gen kombinasyonlarının oluşması demek. Bir canlıda normalde kendisinde olmayan bazı genlerin ortaya çıkmasına rekombinasyon deriz. Neye benzer? İnsandaki insülin üretme genini bir bakteriye aktarıp bakterinin yeni gen kombinasyonları içermesi ve insülin üretmesine benzer. Devam ediyoruz. Tür içi farklılıklara arkadaşlar varyasyonlar diyoruz. Yani aynı türün bireylerindeki farklılıklara varyasyonlar diyoruz. Varyasyonlar kalıtsal sebeplerle olabileceği gibi çevresel sebeplerle de olabilir. Ne gibi örneklendirebiliriz varyasyonları? Düşünün, bazılarımız uzun boyluyuz, bazılarımız kısa boyluyuz, bazılarımız renkli gözlü, bazılarımız kahverengi gözlü ya da bazılarımız A kan gruplu, bazılarımız B kan gruplu gibi farklı özelliklere sahip olabiliriz. Buna tür içi çeşitlilik ya da varyasyon diyoruz.
Arkadaşlar varyasyonlar D N A'dan ya da kalıtsal sebeplerden meydana gelirse, yani varyasyonun sebebi kalıtsalsa bunlara kalıtsal varyasyonlar diyoruz. Bir diğer değineceğimiz konu modifikasyon. Kalıtsal olmayan genlerin işleyişinde meydana gelen değişiklikler sebebiyle ortaya çıkan değişimlere modifikasyon diyoruz. Şunun gibi düşünebilirsiniz. Güneşte kalan insanların bronzlaşması ya da ağır işlerde çalışan insanlarda kas gücünün artması gibi özellikler modifikasyonlara sayılabilir. Saçlarınızı sarıya boyamanız ya da saçlarınızı siyaha boyamanız, kızıla boyamanız sizin için bir modifikasyondur. Sorularda çokça karşımıza çıkacak modifikasyonlarsa çuha çiçeğini diyoruz belli sıcaklıkta yetiştirirsek kırmızı, belli sıcaklıklarda yetiştirirsek de beyaz çiçekler açar. Burada sıcaklık genin işleyişini değiştirmiştir. Genin yapısında hem beyaz çiçekli olma hem de kırmızı çiçekli olma özelliği vardır. Sıcaklığa bağlı olarak genin etkinliğinin değişmesine modifikasyon diyoruz. Bir diğer örneğimiz P H değeri farklı topraklarda yetişen ortanca bitkilerinin değişik renkte çiçekler açmasıdır. Devam ediyoruz. D N A'nın nükleotit diziliminde meydana gelen değişmelere arkadaşlar mutasyonlar diyoruz. Mutasyonlar genlerde ortaya çıkabileceği gibi kromozomların yapısında ya da kromozomların sayısında değişiklikler meydana gelebilir. Bunlar da mutasyondur. Vücut hücrelerimizde meydana gelen mutasyonlar sadece bizi etkiler. Yani vücudumuzun herhangi bir yerinde, bir karaciğerimizde, bir böbreğimizde ya da bir başka organımızda meydana gelen bir mutasyon bizimle alakalıdır, bizim vücudumuzla yavru bireylere aktarılmaz. Üreme ana hücrelerinde yani sperm ana hücresinde, yumurta ana hücresinde ya da üreme hücrelerinde yani gametlerde meydana gelen ya da zigotta meydana gelen yumurta ile spermin birleşmesi sonucu oluşan zigotta meydana gelen mutasyonlarsa kalıtsaldır. Arkadaşlar mutasyonlara sebep olan faktörlere mutajenler diyoruz. Peki nedir mutajenler? Radyasyon bir çeşit mutasyon, mutajendir. Bazı ışınlar, ultraviyole ışınlar, beta, gamma, X ışınları gibi ışınlar mutajendir. Zararlı kimyasal maddeler, formaldehit gibi, nitrik asit gibi maddeler mutajendir. Uyuşturucu maddeler, bazı ilaçlar, P H ya da ısı değişimleri ya da virüsler mutajenlere örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar burada kromozom sayısındaki değişmelerden bahsedeceğiz. Mayoz bölünme sırasında ana hücredeki kromozomlar yeni oluşan hücrelere eşit olarak dağıtılır. Bu normal bir mayoz bölünmedir. Fakat bazı bölünmelerde ise ayrılmama dediğimiz olay meydana gelir. Peki ayrılmama nedir? Gametlerin yarısı bir fazla, yarısı ise bir eksik kromozom taşır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. İnsandaki bir mayoz bölünmede normalde yirmi üç kromozomlu yumurtalar ya da spermler oluşması gerekirken bazı yumurtalar ya da bazı spermler yirmi dört kromozomlu, diğerleri ise yirmi iki kromozomlu olur. Bu şekilde ayrılmama sonucu oluşmuş üreme hücrelerinin döllenmeye katılması ve yeni bireyler meydana getirmesiyle kromozom sayısında eksik ya da fazlalıklar olan bireyler meydana gelebilir.
Nedir bunlar? Toplumda sık karşılaştığımız Down sendromu böyle bir şeydir. Bu bireyler kırk yedi kromozomludur. Neden kırk yedi kromozomludur? Çünkü anneden gelen yirmi dört kromozomlu bir yumurta hücresiyle babadan gelen yirmi üç kromozomlu bir sperm hücresinin döllenmesi sonucu oluşmuşlardır. Dolayısıyla bu bireyler kırk yedi kromozomludur. Down sendromlu bireylerde arkadaşlar ayrılmayan kromozom yirmi birinci kromozomdur. Yani annedeki mayoz bölünme sırasında yirmi birinci kromozomlar ayrılmaz ve ikisi birden bir hücreye giderse o hücre yirmi dört kromozomlu olur. O hücrenin döllenmesiyle oluşan birey de kırk yedi kromozomlu yani Down sendromlu olmuş olur. Arkadaşlar kromozom sayısı bir eksik olan bireyler vardır. kırk beş kromozomlu Turner sendromu diyoruz. on sekizinci kromozomun ayrılmamasına bağlı olarak da yine kırk yedi kromozomlu Edwards sendromlu bireyler ortaya çıkabilir. Arkadaşlar kromozom sayısına bağlı anomalilerin belki de en iyisi Down sendromudur. Bu bireyler eğitim alabilirler, öğrenebilirler, spor yapabilirler. Dolayısıyla topluma adapte olabilen bireyler ortaya çıkar. Fakat vücutlarında değişik anomalilere sahiplerdir. Ayrılmama olayı çoğunlukla arkadaşlar mayoz birde, nadiren de mayoz ikide ortaya çıkabilir. Aynı şekilde ayrılmama olayı yukarıda söylediğimiz gibi vücut kromozomlarında yani otozomlarda ortaya çıkabileceği gibi gonozomlarda yani cinsiyet kromozomlarında da ayrılmama olayları ortaya çıkabilir. Arkadaşlar bu konuyla ilgili değineceğimiz son nokta kromozom yapısındaki mutasyonlar ya da değişimler diyoruz. Bunlardan arkadaşlar birincisine delesyon ya da eksilme diyoruz. Bilgisayardaki delete tuşundan aklınızda kalabilir eksilme ya da silme. Bakın yan tarafta delesyonu görüyorsunuz. Bu kromozomda A, B, C, D, E, F genleri varmış ve buradaki bir tane gen ya da kromozomun bir parçası kaybolmuş. Yani şurada görüyorsunuz B parçası yok ve biz buna arkadaşlar delesyon diyoruz. İkincisi duplikasyon. Duplikasyonsa kromozomdan kopan bir parçanın kardeş kromatide ya da homolog kromozoma yapışmasına duplikasyon ya da artma diyoruz. Bakın burada görüyorsunuz normal kromozomumuz buydu. A, B, C, D, E, F yapılı. Bunun yapısına fazladan bir tane B geni ya da B yapısı eklenmiş. Muhtemelen bir başka kromozomdan kopmuş ve buraya eklenmiş. Buna ise arkadaşlar duplikasyon diyoruz. Kopan parçanın ters dönüp koptuğu yere yeniden yapışmasına ise inversiyon ya da ters dönme diyoruz. Bakın arkadaşlar burada inversiyonu görüyorsunuz. Bu kromozomun şurasındaki B C parçaları kopmuş. Diğer tarafındansa D E parçaları kopmuş ve bunlar yer değiştirerek yine aynı kromozoma yapışmışlar. Buna ise inversiyon diyoruz. Arkadaşlar son olarak kopan parçanın homolog olmayan rastgele başka bir kromozoma yapışmasına ise translokasyon ya da yer değiştirme diyoruz. Yan tarafta görüyorsunuz normal kromozomumuz A, B, C, D, E, F idi. Bakın burada A, B, C olduğu gibi kalmış fakat D, E, F yerine J, K, L genleri gelmiş ya da parçaları gelmiş. Buradaki D, E, F genleri ise Diğer bir başka kromozoma yapışmış. Buna ise translokasyon ya da yer değiştirme diyoruz. Arkadaşlar bu şekilde kalıtım ünitesini tamamen bitirmiş olduk. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.